Atıcılar bir sahasında maç sonrası röportajlarımız devam ediyor değerli spor severler. BURSA'DA medya farkı ve katkılarıyla şimdi de Mesut Bey yanımızda, takımı tribünden izleyen bir abimiz, takımla içli dışlı olan bir abimiz, aynı zamanda da yönetici olduğunu söylüyor. Arkamızda kuvvetli bir taraftar daha geldi yanımıza. Evet, şimdi öncelikle Mesut Bey'den bakalım neler izleyeceğiz, dinleyeceğiz hep birlikte.
Şimdi
Ben tutuyorum mikrofonu, rahat konuş.
ilk yarıda biraz sıkıntılar yaşadık. Sakatlıklar oldu, işte şanssızlıklar oldu. Fakat devre arasını çok iyi değerlendirdik. Antalya kampı özellikle çok iyiydi. Giden arkadaşlarımız oldu, yeni takviyelerimiz oldu. Bunu sağladılar ve aynı zamanda da kaynaşma çok iyi oldu. Bir kolej havasına büründü takım. Yani ben orada oynadığımız hazırlık maçlarında çok mutlandık. 4 hazırlık maçı yaptık. 3 tanesi gruplarında liderdi. Bir tanesi de ikinciydi. 2 galibiyet, 2 beraberlikle döndük. Takımın yeneceğini ve fark atacağına inanıyordum ve dediğimizde oldu. Fark da olabilirdi. 2-0 da iyi bir sonuç. Bundan sonra inşallah amacımız lige tutunmak. Ondan sonra da geleceğe bakacağız.
Teşekkürler, başarılar.
Bir şey değil, sağ olun.